Arkadaşlar herkese selamlar. Tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından yeni bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi CryptoPy.net ve BizPay.net adında iki tane web sitemiz vardı. Bu web sitelerine bir güncelleme getirecek. Bu güncellemeden ziyade daha çok yeni bir platform şeklinde oluşturulacak. Yani sıfırdan yeni bir platform olarak sunulacak. Şimdi ilk olarak bu videoda bunun demosunu göstereceğim. İlk olarak buradan giriş işlemimizi yapalım. Evet, giriş işlemimizi yaptık. Bizi direkt dashboard sayfasına atadı. Şöyle yapalım. Şimdi biz giriş yaptıktan sonra burası bizim landing page dediğimiz ana sayfamız. Buradan dashboard butonuna tıkladığımız zaman bizi dashboard sayfasına yönlendirecek. Oraya gidelim tekrardan. Burada coinlerimizi seçebiliyoruz. Ona göre analizlerimizi yapabiliyoruz. Fakat burası bu şekilde kalmayacak. Buranın tasarımı biraz daha değişecek. Yani buraya da yeni içerikler eklenecek. Şimdi burada nelerimiz var? Yine aynı şekilde harmonik formasyonlarımız var. Grafik formasyonlarımız var. Price action'ımız var. Divergence'ımız var. Burada indikatörleri kaldırdım. Candlestick formasyonlarımız vardı. Yani mum formasyonlarımız vardı. Onların tamamı olmayacak. Onların bir kısmını price action altına ekleyeceğiz. Daha sonra superchart dediğimiz, yani TradingView'deki grafik mantığını buraya getireceğim. Bir kısmı yaptım ama şu an burası boş. Burada herhangi bir şey yok. Daha sonra bizim tarama ve alarmlarımız, coin listelerimiz, kod listelerimiz var. Bunlara değineceğiz. Daha sonra da analiz sayfamız var. Temel analiz verilerinin olduğu yer. Burası da tekrardan düzenlenecek ve portfolyo analizi var. Şu an burası boş. Şimdi harmonik formasyonlardan başlayalım. Şurada şu an bir tane çıktı. O da 4 saatlik demiş. Burada da gördüğünüz gibi buradaki neymiş? Bakalım. Gartley harmonik formasyonuymuş. Bullish yönünde. Şimdi buradaki yeni sistemde biraz daha böyle TradingView arayüzüne benzer, aslında birebir aynı diyebiliriz. Bir arayüz bizi karşılıyor. Burada coin'imizin adı, işte formasyonumuzun adı, burada TradingView ikonu var. Buradan TradingView sayfasına gidebiliyoruz. Daha sonradan RR değerlerimiz var. Yani şuradaki Take Profit 1 ve Take Profit 2'ye göre stop loss seviyelerinin RR seviyelerini hesaplayıp bize gösteriyor. Yani bir işleme girdiğimiz zaman buradaki direkt RR seviyelerini biz görebiliyoruz. Oranlarını görebiliyoruz.
Direkt take profitleri görebiliyoruz. Stop loss'ları da görebiliyoruz. Tabii bunlar benim belirlediğim take profit ve stop loss seviyelerine göre oluşturuldu. Daha sonraki aşamalarda bunlar yani kullanıcıların belirlediği seviyelere göre de yapılabilir. Yine burada aynı şekilde formasyonlara göre belki diğerlerinden daha fazla varsa orada gösteririm. Burada filtreleme işlemlerimizi yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde borsaya göre. Tabii şu an Bybit'te gösteriyor ama şu an sadece Binance borsası var. Direction'larımız yani yön ve time frame'lerimiz şu an sadece 4 saatlikte var. Burada da yine arama işlemlerini yapabilmekteyiz. Grafik formasyonlarımıza geçelim. Burada şu an herhangi bir sonuç çıkmamış. Price Action'a gelelim. Evet. Şimdi patternlarımız. Mesela Quasimodo'yu seçelim. Quasimodo'nun sonuçları bize bu şekilde geldi. Buradan break, borsa yine Binance, Direction, bullish yönde varmış şu an. Time frame'lerimiz 4 saat, 1 saat ve 15 dakika. Mesela 15 dakikada olanlara bakalım. Şu an yokmuş. 1 saatlikte. Evet, 1 saatlikte 3 tane var. Bakalım doğru şekilde oluşturulmuş mu? Evet. Düşen bir trendimiz var. Ve burada market structure break yapmış. Yani MSB yapmış ve şuradaki Quasimodo seviyesine coin'imiz gelmiş. Bunları da bu şekilde tespit edebiliyoruz. Yine aynı şekilde filtreleyebiliyoruz. Öyle şurada all patterns diyelim. Şu an ilk seferde 6 tane grafiği tek sayfada gösteriyoruz. Bunları arttırabiliriz. Daha var mı? Evet, gördüğünüz gibi bunları da arttırabiliyoruz. Bu şekilde en fazla 9 tane grafiği aynı anda gösterebiliyoruz. Bu biraz daha bilgisayarın gücüyle alakalı. Yani biraz daha düşük seviyede bilgisayarınız varsa bilgisayarınız kasabilir, donabilir. O yüzden çok fazla grafik göstermemeye çalışıyorum. Daha sonra buradan diğer sayfalara geçebiliriz. Yani diğer sayfalara bakmak istersek. Şöyle birinci sayfaya tekrardan gelelim. <clears throat> Yine Quasimodo'yu seçelim. Coin'imiz geldi. Ek olarak burada yani grafikler şu an burada küçük gözüküyor olabilir. Şuradaki büyütme butonumuz var. Buraya tıkladığımız zaman grafiklerimiz biraz daha büyük bir ekranda açılıyor. Biz buradan otomatik Fibonacci çektirebiliriz. Bu şekilde. Bu Fibonacci'miz en yüksek tepeden en düşük ve Fibonacci çekiyor. Bu bazen mantıklı olabilir, bazen olmayabilir. Ondan dolayı Fibonacci Retracement aracımız var. Buna tıklıyoruz. Birinci noktayı seçiyoruz. İkinci noktayı seçiyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi Tam olarak buradan buraya bir Fibonacci çekti. Ve şu an 0.786 seviye buralar neredeyse 0.886 seviyelerinin aslında dönebilecek bir seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Yani OTE seviyelerinde de diyebiliriz bunu. Bunun haricinde bir de extension aracımız var. Mesela biz bunu nerede kullanıyoruz? Genelde böyle ABCD formasyonlarını falan hesaplarken veya fiyatın nerelere gidebileceğini hesaplarken. Onda yine şuradaki dibi seçiyoruz, birinci dip. Seçelim. Tepemiz, tekrardan dibimiz. Bu coin'in gidebileceği yerler. Yani şu şekilde. 1.272, 1.618, yani şu seviyelerin gelebileceğini söyleyebiliriz. Tabii oralar da zaten şuradaki order block seviyelerine denk geliyor. Bu şekilde Fibonacci araçlarımızı da burada kullanabiliriz. Ayrıca buradaki hacim göstergemiz de her şey altında, grafik altında gözükmekte. Hatta buralarda da hızlı bir şekilde bakıp analizlerini yapabilirsiniz. Daha sonra uyumsuzluğumuz var. Şu an burada sadece RSI indikatörüne göre bir uyumsuzluk işlemi var. Bildiğiniz gibi TradingView'de benim oluşturduğum ayrı bir, yani yine RSI'yi kullanıyor ama daha farklı bir şekilde uyumsuzluk tespiti yapan indikatörümüz var. O indikatörü de buraya ekleyeceğiz. Bundan ayrı olarak şöyle gelelim. Süper chartımız boş. Şu an orada herhangi bir şeyimiz yok. Bu demodan sonra onlar eklenecek. Yine burada da şöyle şeyi büyütebiliriz. Burada hafif bir sıkıntı olmuş grafiklerle alakalı. Gelirsek burada da RSI uyumsuzluğunu açıkça görebiliriz. Yani devamlı bir uyumsuzluk oluşmuş. Buradan da yükselme ihtimalini olduğunu düşünebiliriz. Daha sonra bizim tarama ve alarmlarımız, kod listelerimiz ve coin listelerimiz var. İlk olarak biz coin listesiyle başlayalım. Buraya gelelim. Yani biz şu şekilde alarmlarda kullanacağımız coin listelerini buradan oluşturabiliyoruz. O da nasıl? Ya buraya tıklayıp ya da buraya tıklayıp ekranımızı açalım. Mesela biz ilk 20 tane coin'i eklemek istiyoruz.
First şekilde isim verelim. Açıklamasına da aynısını yazalım. Buradan coinlerimizi seçiyoruz. İşte BTC falan buradan. Burada kategorilere göre seçebiliriz. DEX, DeFi, GameFi, Index şeklinde. Bu şekilde seçebiliriz. Daha sonra sıralayabiliriz bunları. Burada mesela seçelim. Hatta öyle uğraşmayalım. Şuradan mesela DeFi diyelim. Tümünü seçelim. Burada oluşturuldu. Create list diyelim. Gördüğünüz gibi first 20 burada tüm coinlerimiz eklendi. 49'dan fazla coin'imiz varmış şu an. Gördüğünüz gibi. Şimdi bizim buradaki coin listemiz geldi. Oluşturuldu. Şimdi biz bu coin listesini nerede kullanacağız? Bu dursun bu şekilde. Şimdi şeye gidelim. Tarama oluştur sayfasına gelelim. Zaten normal şu anki CryptoPy.net ve BizPay'da da buradaki tarama sayfamız vardı. Tabi buradaki biraz daha gelişmiş seviyede oldu. Şimdi burada indikatörlere göre taramalarımızı yapabiliyoruz. Yine harmonikler diğer tarafta çalışmıyordu. Burada çalışacak bu şekilde. Burada mesela küçük bir tarama yapmaya çalışalım. Mesela RSI indikatörü için veya MACD indikatörü için yapalım. MACD indikatörümüzdeki MACD çizgimiz, burası MACD sinyal ve histogram şeklinde MACD çizgimiz yukarı kesişim versin. Yine MACD'nin sinyalini yukarı yönde kessin. Biz bunu oluşturduk. Burada tabii MACD ayarlarını burada yapabiliriz. Fast, slow, sinyal periyodu, buradaki source'unu değiştirebiliriz. Yani açılış, kapanış, en yüksek, en düşük ve hacme göre. Şu an default olarak close olarak bırakıyorum ben burayı. Add insert indicator dedik. Buraya öncekinde olduğu gibi yine bizim tarama kodumuz geldi. Bir de biz bunun şöyle bakalım. Crossover şeklinde değil de sıfırın altında less than, şuraya value diyelim. Yani sıfırın altında olanları bakalım. Yine buradan taramalarımız var. Yine taramayı yapalım biz. Tarama işlemi gerçekleştirsin. Evet. Bu şekilde tarama sonuçlarımız geldi. Ne kadar geldi? Yaklaşık 10 tane giden var. 20 tane gelsin.
Bunlar geldi. Şimdi biz bunları kaydedebiliyoruz. Yine öncekinde olduğu gibi kayıt işlemimizi yapalım. Şu şekilde MACD crossover and MACD less than 0 diyelim. Daha buraya açıklamamızı da aynı şekilde yazalım. Şimdi biz burada mesela kendimize özel bir taramamız varsa bu taramayı kendimize özel tutabiliyoruz veya şuradan make public yapıp herkese açık olarak listeleyebiliyoruz. Yani diğer kullanıcılar da bizim kod paylaşımı olduğu bir tane sayfamız olacak. Şu anda var zaten. Orada bunu görebilecekler. Biz bunu make public yapalım. Save scan diyelim ve başarılı bir şekilde taramamız kaydoldu. Hatta şöyle sayfayı yenileyelim. Buradan biz load diyelim. Biz en son şunu yapmıştık. Burada küçük bir taşma olmuş. Onu düzeltiriz. Load scan diyelim. Gördüğünüz gibi taramamız geldi. Ve tekrardan tarama işlemini yapalım. Ha, mesela biz 15 dakikalı seçtik. Burada default olarak 15 dakika var. 30 dakika, 1 saat, 4 saat, günlük. Tabi buraya haftalık, aylık falan da eklenecek. Taramalarımız geldi. Şimdi biz bunları CSV, Excel ve PDF olarak dışarı aktarabiliyoruz. Mesela PDF olarak aktaralım. Şu şekilde gördüğünüz gibi sonuçları PDF olarak dışarıya aktardık. Burayı kapatalım. Tekrardan buraya gelelim. Burası diğerinde olduğu gibi bir tarama sistemi. Hatta mesela buradan biz harmonik ekleyelim. Gartley Bullish formasyonunu ekleyelim. Insert diyelim. Sonuna eklendi. Bu ne olacak? Gartley Bullish harmonik formasyonu olsun. MACD sıfırın altında olsun ve kesişimde olsun. Aslında bu biraz daha mantıklı bir tarama yaklaşımı oluyor bu şekilde. Yani formasyonlarla indikatörleri birleştirip o şekilde bir tarama yapma durumu. Daha sonrasında diğerine bakalım. Create Scan Multi Time Frame. Şimdi bu yeni bir özellik. Burada da yine aynı şekilde biz eklemelerimizi yapıyoruz. Hatta burada da aynı işlemleri yapalım. MACD'yi seçelim. Crossover. Yine MACD. MACD sinyalini seçelim. Şimdi biz bunu buraya ekliyoruz. Nerede? 15 dakikalıkta. Şimdi 15 dakikalıkta kesişim olsun diyoruz mesela. Bir de şöyle bir şey diyebiliriz. Less than value diyelim, 0 diyelim. Bu mesela 4 saatlikte. Yani 4 saatlikte Burayı açıklayayım şöyle. 15 dakikalıkta MACD çizgisi, MACD sinyal çizgisini yukarı yönde kessin diyoruz. İlaveten bir 4 saatlikte de MACD çizgisi sıfırın altında olsun diyoruz. Yani iki tane farklı time frame'i aynı tarama içerisinde kullanabiliyoruz burada. Burada yine tarama işlemimizi yaptıralım. Bakalım çıkacak mı herhangi bir şey. Tabii bu diğerine bir göre bir tık daha uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi burada da çıktı. Çok fazla olmasa da yine bayağı sonuç çıkarabildik. Bu şekilde multi time frame olarak, yani çoklu zaman dilimlerini bir arada kullanıp daha karmaşık taramalar yapabilmekteyiz. Şimdi bu sayfamız da bu şekilde. Yine burada diğer indikatörleri kullanıp daha kompleks taramalar oluşturabileceğiz. Ayrıca buraya sizin istediğiniz indikatör, Fibonacci taramaları veya diğer price action taramaları falan eklenecek. Yani burası daha gelişmiş, üst seviye bir tarama sistemi olacak. Hem buradaki normal tarama hem de multi time frame taraması olarak. Şimdi bizim alarmlarımız var. Alarm tarafı da biraz daha gelişti. Yine biz Telegram chat ID'mizi kullanıyoruz burada. Şurada şöyle hangi sallama chat ID yazalım. Benim oluşturduğum taramalar vardı. Bunları sileyim. Tamamdır. Şimdi biz burada öncekinde olduğu gibi mesela ABCD'yi seçelim. Aynı anda birden fazla şey seçebiliyoruz. Burayı seçelim mesela. Flag seçelim. Biz bunları seçtik. Sonra direction seçiyoruz. Yani yönünü seçiyoruz. İşte bullish yönünde olsun. Time frame'imizi seçiyoruz. İşte 15 dakikalıkta, 1 saatlikte bir ben bunları almak istiyorum. Bir de coin listemiz. İşte hangi coin listesini seçiyorsak. Mesela bunu seçtim ben. Sonra create alert dedim. Şu an arka tarafta oluşturuyor. Gördüğünüz gibi oluşturdu. Hangilerini oluşturdu? 1 saatlikte flag, 15 dakikalıkta flag, yine pennant 1 saatlikte, bu şekilde tek seferde birçok alarmı oluşturabiliyoruz.
Şimdi bunun haricinde bizim custom alert ve multi time frame alertimiz var. Biraz önce gösterdiğim gibi şuradaki tarama kodlarını biz burada kullanabiliyoruz. Onu da hemen bakalım. Custom alert'e gelelim. Bir tane alarm adı veriyoruz. Mesela MACD crossover diyelim. MACD crossover yazalım alarmımızın adına ve Telegram chat ID'mizi yazalım. Sallıyoruz. Buradaki condition dediğimiz işte bizim tarama kodlarımız. Bu değil de ben şurayı şöyle yeni bir sayfada açayım. Oradan kodları alayım. Kodları aldım. Tekrardan geldim. Buraya yapıştırdım. Time frame'imizi seçiyoruz. İşte 15 dakika, 1 saat. Coin listemizi seçiyoruz. Yine burayı seçtik. Şimdi şu şekilde buradaki alerttekiler default olarak önceden taranmış, yani hazır olan verilere göre bize sinyal gönderiyor. Ama buradaki sadece bize özel, yani sadece bizim istediğimiz kriterlere göre oluşturulmuş sinyaller oluyor. Burası daha çok özel alarm kısmı. Create alert diyelim. Oluşturdu. Gördüğünüz gibi iki tane buraya geldi. Daha sonra bizim multi time frame alertimiz var. Yine de burada bir isim verelim. İşte sallıyorum şu an. Bunlar da burada ekleyelim. Tabi burada olmayacak. Bak, burayı karıştırmamak gerekiyor. Burası hatta orayı da alalım. Şuradan multi time frame muhtemelen vardır. Bunun kodu. Load diyelim şöyle. Buraya gelelim. Buraya yapıştıralım. Burası multi time frame için oluşturulmuş bir alarm kısmı. Burada da yine coin listemizi seçiyoruz. Seçtik. Burada dikkat ederseniz herhangi bir time frame seçmedik. Çünkü multi time frame, yani time frame'ler bizim buradaki kodumuzun içerisinde duruyor. Herhangi bir time frame seçmemize gerek yok. Bunu da oluşturalım. O da oluşturuldu, geldi buraya. Şimdi alarmlarımız da bu şekilde oluşuyor. Şimdi şöyle bir durum var. Buradaki alert kısmımız, yani hazır verilerle olduğu için buradaki alarm sayısı tabii ki fazla olacak. Şu anki kadar değil ama yine de fazla olacak burada. Üyeliğe göre buradaki alarm sayısı arttırabileceğiz. Custom alert ve multi time frame alert seçenekleri, yani sayı olarak biraz az olacak. Çünkü burada özel, kişiye özel tarama olduğu için sistemi oldukça fazla yoruyor. O yüzden mümkün olduğu kadar arttırmamaya çalıştım. Duruma göre arttırıp azaltma seçeneklerine gideceğiz.
Daha sonra biz zaten coin listemizi eklemiştik. Kod listesi. Bu kod listesi nedir? Ben buraya public code library, yani herkese açık kitaplık şeklinde bir şey oluşturdum. Yani mesela TradingView'de de benzer bir yapı var. Burada kullanıcılar o tarama sayfalarında oluşturdukları kodları herkes açık şekilde paylaşırlarsa burada diğer kullanıcılar da bu kodları görebilecekler. Mesela oradan show code diyelim. Biz bunu biraz önce oluşturmuştuk. Buradaki kodlar. Buraya tıklarsak direkt kodumuzu kopyalayabiliriz veya daha büyük ekranda görebiliriz. Yani kullanıcılar şunu da yapabilirler. Mesela ben buraya kısa bir açıklama yazdım. Buraya o kodun tam olarak ne olduğunu, hangi time frame'de daha iyi çalıştığını, çalışmadığını belirtebilirler. Bu şekilde daha detaylı tarama kodları oluşturulabilir. Yani diğer kişiler de bunlardan faydalanabilir. Burası normal tarama kodları. Buradaki de multi time frame kodlar. Burada da gördüğünüz gibi iki tane var. Bunları da yine bu şekilde kopyalayabiliriz. Şimdi analiz sayfamız var. Bu analiz sayfamız biraz daha temel analiz seviyesinde olacak. Burada temel analiz verileri mesela şuradaki sentiment analiz dediğimiz korku açgözlülük indeksi gibi veriler veya open interest verileri, long short ratio değerleri, bunlar burada olacak. Bir de portfolyo sayfamız olacak. Şu an burası yok. Yani işte şu an kaç tane işlemde olduğunuz gibi. İşte portfolyonuzun, yani kasanızın yüzde kaçıyla işleme girdiniz. Bunların hesaplanması gibi araçlar. Mesela bir işleme girdiniz. O işleme hesabınızdaki bakiyeye göre kaç dolarla girmeniz gerekiyor. Bunların detaylı analizini gösteren araçlar olacak. Şimdi bunun haricinde gelecek özellikler, yani planladığım özelliklere geçecek olursak bunlar da şu şekilde. Mesela bizim burada Public Code Library dediğimiz alanımızda burada kod paylaşımı var. Bunun haricinde şuradaki süper chart'ımız var. Bu süper chart içerisinde ben şöyle bir şey oluşturmak istiyorum. TradingView'deki gibi bir indikatör kütüphanesi oluşturmak istiyorum. Şimdi TradingView'de ücretsiz olarak iki tane indikatör ekleyebiliyoruz sadece. Yani bu da oldukça sınırlı bir sayı diyebiliriz. Yine bu Superchart kısmı ücretsiz olacak. Yani üyeliği olan herkes buraya erişebilecekler. Yani ücret ödemenize gerek olmayacak. Burada geniş bir indikatör kütüphanesi olacak. Hem grafiğin altına hem de üstüne TradingView'deki gibi indikatörleri ekleyebileceksiniz. Şimdi indikatörleri ekleyebileceğimiz aslında birçok platform var. Fakat şöyle bir sorun var.
Oyun platformlarda özelleşmiş indikatörler maalesef yok. Mesela Wave Trend indikatörü veya Super Trend indikatörü gibi, OTT indikatörü. Bu şekilde özel indikatörler yok. Ben bu indikatörleri tek tek yazıp bu kütüphaneye ekleyeceğim. Oradan da kullanıcılar kendileri kullanabilecekler. Yani biraz daha üst seviye bir özellik olarak düşünebiliriz ama herkese açık olacak burası. Bunun haricinde balina sinyalleri, yani tam olarak sinyal demeyelim de cüzdan hareketlerini takip edebileceğimiz, onun haricinde borsalardaki tahtaları görebileceğimiz, yani mesela hangi borsada hangi seviyede e, ne kadarlık emir olduğunu, yani alış yönünde satış yönünde emir olduğunu grafik üzerinde detaylı bir şekilde görebileceğiz. Bu tür özellikler gelecek. Tabii ilerleyen aşamalarda daha farklı özellikler de gelecek. TradingView tarafında yeni indikatörlerimiz yayınlanacak Price Action tarafında. <clears throat> Son olarak ise daha büyük bir proje olarak, yani aslında benim o şekilde düşündüğüm Price Action tarafında bir sistem geliştireceğim. Şimdi normalde buradaki Price Action'da o anki dalgalarda biz oluşumları yakalamaya çalışıyoruz. Fakat şu şekilde şuradaki oluşum, mesela burada bir tane oluşum var diyelim, order block var diyelim. Fiyat buradan gitmiş, bayağı zaman geçmiş ama buraya bayağı uzun bir zaman sonra gelmiş. İşte biz bunların takibini, yani devamlı olarak bir takip içerisinde olup bunlar bir yerde depolanacak, yani oluşumlar depolanacak. Fiyatlar o seviyelere geldikçe bize bildirim gönderecek. Tabi bu biraz biraz ileri seviye bir sistem ama bunu da yapacağız zamanı geldiği zaman. Yani bu dediğim güncellemeler bu yıl içerisinde yapmayı planlıyorum. Şu an yani bir iki hafta içerisinde bunu ben yayınlamayı düşünüyorum. Bitirebilirsem. Aslında bitti sayılır. Birkaç özellik eklenecek. Onlar da bitirdikten sonra bunlar yayına alınacak. Borsa İstanbul tarafı için de tekrar aynı şekilde yayına alınacak. Bir de Forex için de yayına alınacak. Normalde öncekilerde buradakiler tablo şeklindeydi. Fakat şu an bu şekilde açık grafik. Bu neden o şekilde? Çünkü şu şekilde tablo tarafında olduğu zaman tek tek girip grafiklere bakmamız gerekiyordu. Ama burada şu şekilde hızlıca tüm sistemi kolaylıkla tarayabilmekteyiz, analiz edebilmekteyiz. Şu şekilde detaylarını görebiliyoruz. Fibonacci'lerini çekebiliyoruz. Bu şekilde. Ana sayfamıza dönelim.
Fiyat tarafında ise iki farklı fiyat koymayı planlıyorum. 12-15 dolar bir tanesi, diğeri de 20 dolar gibi bir şey. Tam karar vermedim oraya. İki farklı fiyat zaten temel ve pro paketi olacak. Temel pakette çoğu kişiye her türlü yeterli olacağını düşünüyorum. Pro paketi de daha çok tarama sayısı ve alarm sayısı ile alakalı. Yani o taraflarda daha fazla alarm kurmak isteyen, tarama oluşturmak isteyen varsa onlar da onu alabilir. Ama temel paket herkes için yeterli olacaktır. Yine deneme sürümümüz olacak. Yani kullanıcıların sistemi kullanıp ona göre karar vermelerini istiyorum. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.